Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle böyle çok zorlanılan bir konuyu anlatacağız. Ama böyle dikkat etmeniz gereken yerleri söylediğimde göreceksiniz ki ne kadar aslında kolay. Çünkü standart, hep belli şeyler soruluyor bundan. Neyse o zaman fazla uzatmayalım. Üçgen çizimi nasıl yapılırmış konumuza geçiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi üçgen çizimi denildiği zaman bizim elimize e, verilecek bazı şeyler var. Mesela iki kenar, bir açı, bir üç kenar, üç açı vesaire bunları söyleyecek bize. Biz de bunlara göre diyeceğiz ki üçgen çizilebilir veya çizilemez. Hatta neleri kullanarak çizebilirsiniz onları söyleyeceğiz. Burada çok önemli dediğimiz şeylerin bir altını çizelim. Bir üçgenin yalnız bir şekilde çizilmesi için en az üç bilginin bilinmesi gerekiyor. Bak, yalnız bir şekilde demesinin bir nedeni var. E, belirli bir üçgen belirtmesi lazım. Yani üçgen çizilebilir mi denildiği zaman tek bir üçgeni anlatması lazım. Herkes tarafından aynısının çizilmesi gerekiyor. Üç kenar uzunluğu verildiğinde, yani elimizde üç tane kenar olduğunda eğer üçgen eşitsizliğine uyuyorsa, burası önemli bak, üçgen eşitsizliğine uyuyorsa bu üçgen çizilebilir diyoruz ve biz bunu neyle çizebiliyoruz? Cetvel ve pergel kullanımıyla çizebiliyorsunuz. Tamam mı? Hani sorarlarsa yeri geldiğinde hangi e, aletleri kullanarak biz bunu çizebiliriz denildiğinde cetvel ve pergel kullanarak çizebilirsiniz. İki kenarı ve bu kenarların arasındaki açı verilirse, yani şöyle bir durum var. İki tane kenarımız var ve bunların arasındaki açı var. Eğer böyle bir şey verilirse bu üçgen de çizilebiliyor ve biz bunu cetvel, pergel zaten burada kullanmıştık. İşin içine açı girdiği zaman da açı ölçer kullanarak çizebiliriz. Tamam. Bir kenar uzunluğu ve bu kenarın uçlarındaki iki açının ölçüsü verilirse, bak bir kenar uzunluğunu verdi. Bunların ucundaki açının ölçüsü dediği de şuraları vermiş oldu yani. Bunu verdiği zaman da yine üçgen çizilebilir. Bu üçgen çizilirken de yine aynı şeyleri kullanmam gerekiyor. Cetvel, pergel ve işin içinde açı olduğu için açı ortay kullanıyorum dedik. Yani biz o zaman e, üçgen çizebilmek için çok önemli bir noktayı söylüyorum. Mutlaka kenar vermesi gerekiyor. Eğer kenar yoksa üçgen çizemiyoruz. Çünkü sadece üç açısı verilen tek bir üçgen çizilemez. Bunu şöyle aklınızda tutun. Eşkenar üçgen aklınıza gelsin. Mesela altmış altmış altmışlık bir üçgen. Yani bütün açıları aynı, bütün kenar uzunlukları aynı olan bir üçgen çizdim. Bunun kenar uzunlukları beş, beş, beş olsun. E başka bir üçgen çizdim. Çok güzel çizdim bu arada. altmış, altmış, altmış dedik. Bu sefer bunun kenar uzunlukları da yedi, yedi, yedi olsun. E sonuçta açılarını verdi bana, altmış derecelik çiz dedi. E çizdiğim zaman ben beşlik de çizebilirim, yedilik de çizebilirim. Yani demek istediğim şu. Belirli bir üçgen belirtmez. İstediğiniz şekilde çizebileceğiniz için bizim kuralımıza uymaz. Altını çizerek söylüyorum, mutlaka bir kenar vermek zorunda bize. Tamam.
Ve burada verilen kurala da dikkat edin. İki tane kenar verdiği zaman arasındaki açıyı verecek. Tutup da başka taraftaki açıyı verdiği zaman yine olmaz. Hani iki kenar bir açı gibi aklınızda tutmayın bunu. Kenar açı kenar şeklinde tutun. Yani iki kenarın arasındaki açı verilecek. Bunda da açı kenar açı şeklinde tutun. Yani ben buradaki kenarı e, verdim, şuradaki açıyı verdim gibi düşünmeyin, tamam mı? Ama iki tane açı verirse zaten sıkıntı yok. İki açıyı verdiği zaman üçüncüyü zaten bulabilirim. O yüzden o olur. Tamam mı? Mesela bu tepedekini verdi, buradakini verdi bana. E ben bunu zaten bulabileceğim için problem olmaz. İlla bana bunu vereceksin diye bir şartım yok o zaman. Önemli olan o açıyı bulup bulamamam. Peki biraz örneklendirelim bunu. Aşağıda verilen üçgenlerle tek bir üç, verilen kurallara göre tek bir üçgen çizilip çizilemediğini bulalım demiş. Kenarlarını vermiş bize. dört, beş, altı şeklinde vermiş. Buradaki bir üçgen belirtir mi belirtmez mi ona bakalım. E arkadaşlar burada kenar uzunlukları verildiğine göre üçgen eşitsizliğine uyması lazım. Şunu kapattığınız zaman, topladığınız zaman altıdan büyük mü? Evet. Çıkarttığınız zaman altıdan küçük mü? Evet. Teker teker hepsini denediğimizde de bu kural uyuyor mu? Uyuyor. Dolayısıyla bu üçgen çizilebilir deriz. üç, dört ve üç, sekiz ve dört olarak verilmiş. Bunlar da bakın zaten şu ikisini toplayınca yedi yapıyor. Burası sekiz. Yani üçgen eşitsizliğine uymuyor. Demek ki bu olmaz diyebiliriz. A C vermiş. A açısını vermiş ve C açısını vermiş. Hemen A C'yi çiziyorum bak. A C dediği yer şöyle çizdim. Burası A. Burası C. A açısı dediği şöyle bir açı vermişti demektir. Şurayı verdim ben sana diyor. Bir de C'yi verdim diyor. E iki tane açıyı verdiği zaman zaten ben bunu çizebiliyorum. Aklınızda şu bulunsun. İki açı verdiğinde bir de kenar varsa her türlü çizersin. İlla bunların kenarlarındakileri, köşelerindekileri vermek zorunda değil size. Diğerini verse de zaten ne demiştik? Ben bunu bulabilirim. İki açı varsa üçüncüyü zaten bulabilirim. yüz seksenden çıkartıp bulursunuz. O yüzden iki tane açı verildiğinde bir tane de kenar varsa işin içinde o üçgen her halükarda çizilir deriz. Burada bakıyorum üç tane açımız var. üç tane açı varsa üçgen çizemem. Belirli bir üçgen çizemem. O yüzden bunu geçtim. iki tane açımız var. Bir tane de kenarımız var. Ne demiştik? Bu her halükarda çizilir. Bak çizmedim bile. Yani bu A B olsun. Bunlar A'dan B'den çıkıyor vesaire demedik bile. O yüzden bu çizilebilir. A açısını vermiş. A C kenarını vermiş. C açısını vermiş. Yine aynı şekilde iki tane açı var. Bir tane de kenar var. Bu üçgende çizilebilir dedik. Gördüğünüz gibi üçgen çizilebilme kurallarında dikkat etmeniz gereken yerler. En önemli kural aslında üçgen çiziminde mutlaka kenar vermek zorunda size. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Farklı bilgi olarak bu bulunsun bir köşede. Çünkü bunu gördüğünüz zaman elersiniz diğerlerini. üç açı varsa çizilemez, belirli bir üçgen olmaz. Bir kenar mecburen olmak zorunda dedik. Ve bu konuyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.